Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Astor Enerji'nin yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Astor'la ilgili beklentimiz gerçekleşmiş bulunmakta. Bugün güzel bir yükseliş durumuyla karşı karşıya kaldık ve o aşılamayan direnç noktalarını açtık. Baktığımız zaman da özet bir şekilde gideceğiz. Onun haricinde de yarın öğle saatlerinde Astor Enerji'nin bilanço çalışmasını da gerçekleştirmiş olacağız. Teknik analizini yükledikten sonra temel analizini paralelde çekeceğim ve onu da yarın yayına alacağım. Arda arda gelmesin. Bugün teknik, yarın temel çalışmasıyla karşınızda olacağım. Güzel bir temel çalışması, bilanço çalışması gerçekleştireceğiz. Şimdiden de bilgi vermiş olayım sizlere. Şimdi Astor'la ilgili neydi bizim öngörümüz? Burada bir direnç duvarı vardı arkadaşlar. Bakın her şey aslında sırayla gitti. Her günde teknik çalışmalarımızı Astor üzerinde gerçekleştirdik. Hiçbir karanlık nokta yok. Şu günlerde zaten geçmiş dönemi anlatmaya gerek yok. Ancak şu son günlerde yaşanan şu direnç hareketleri ne demiştik? Direnç duvarı oluştu burada bir. İkincisi çok fazla ataktan sonra şu günlerde dediğimiz şey şuydu, aşağı yönlü bir hareket gerçekleşme ihtimali var. Baktığımız zamanda da bu hareket öncelikle 5 günlüğe doğru ilerledi. Daha sonrasında ne dedik? 106.5 seviyesi de alt destek noktası olarak durmakta. Baktığımız zaman da buraya bir temas, temastan sonra yukarı yönlü hareket, hareketlerde yine direnç noktalarımızın tam temasta çalıştığını izlemiş olduk. Akabindeki durum, yani şu durum aslında bakıldığı zaman da tamamıyla doldur boşalt taktiği, silkeleme hareketi olarak karşımıza çıkıyor. Teknik anlamda yukarı yönlü şu mum ve şu alttaki iğne ucu bizlere bunu göstermekte. Akabinde de şu iki gün silkelemeden sonraki hareket yukarı yönlü sert bir hareket şeklinde gerçekleşmiş oldu. Dün yapmış olduğumuz çalışmalarda direnç duvarının üstünde kapatması olumlu, şu iğne ucunun olumlu olduğunu söyledik. 124.90 direncine hareketler beklediğimizi söyledik. Şöyle güzel bir mum çıkartarak, ki mumu çıkartmadan önce de bakın şöyle tekrardan getirelim. Aşağı yönlü bir satış baskısı da oluşturdu. Son silkeleme hareketini yaptı. 5 günlüğe temasta bulundu. Gücü aldı. Yukarıya zıpladı diyebiliriz aslına bakarsak. O yüzden sizlere yani neredeyse 2-3 aydır aynı şeyden bahsediyorum. Sadece Astor özelinden değil. Baktığımız zaman da bu piyasada düzeltmeler bir günlük iki günlük olduğu için Örnek veriyorum. Şu hareketlerle beraber düşüş hareketlerinden bahsediyorum. İlk düşüşte stop olan o kadar çok yatırımcı var ki aslına bakarsak bu noktada bizim uyguladığımız strateji çok güzel, çok uygun. Hiçbir şekilde tuzaklamalara kanmadan elimizdeki malı yukarı yönlü sürebiliyoruz. Nedir o? Baktığımız zaman da biz bu şu anki konjonktürel durumda bu piyasada 5 günlük hareketli ortalamayı kısas olarak ele alıyoruz. Ne anlamda? Momentumu simgelediği için zaten teknik analizde bu tarz sert momentumlu hareketlerde de en önemli destek noktası olarak karşımıza çıkmakta. O yüzden aşağısında şuradaki yeşil çizginin aşağısında iki tane kırmızı mum görmeden hissemizde stop olmuyoruz. Neden iki tane kırmızı mum da bir kırmızı mum değil? Çünkü bakıldığı zaman da işte tek kırmızı mumluk aşağı yönlü kapanışlar gerçekleşebiliyor. Bu da tuzaklamadır. Silkeleme hareketleridir. O yüzden biz onay mumu olarak ikinci kırmızı mumu kesinlikle bekliyoruz. Onun haricinde gün içerisindeki iğne uçlarına aldanmamak lazım. Kapanış olmadığı sürece gün içerisinde oraya temas tamamıyla teknik düzeltmeden kaynaklı gerçekleşiyor. Bakın bir tane burada gerçekleşmiş. Bakın burada da 18 Temmuz tarihinde aynı durum gerçekleşmiş. Pat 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 4 tane mum atmış. Umarım anlatabiliyorumdur. İğne uçlarını saymıyorum bile. İğne uçları normal olarak zaten takip ediyoruz. Bakın şurada bir de tuzaklamış. Daha sonra pat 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 götürmüşler. Tabii ki bu anlamda şimdi yarınki temel çalışmamız çok önemli. Bu temel çalışmamızda şirketin özellikle rasyo değerlemesiyle beraber çarpan değerlemesindeki son duruma bir göz atmış olacağız ve gelecek tahminlemesini hep beraber yapmaya çalışacağız. Teknik anlamda şişkinliği olabilir, doğrudur. Bu genel anlamda enerji sektöründe şu anda söz konusu bir durum. Ancak yine de bakıldığı zaman da enerji şirketleri içerisinde gelecek vaat eden şirketleri bulmak çok çok önem arz etmekte. Her şirket bu şekilde tavan tavan hareketi yapmayacaktır. Onun dışında Astor'un yeni halka arz olduğunu, yeni halka arz olmasına rağmen BIST 30 içerisine girmesinin vesairesini hep yarın konuşmamız gereken konuların başında geliyor. Çünkü bakıldığı zaman da yani şu görüntüde aylık görüntüyü alayım. Halka arzından sonra sadece bir aylık süreçte bir kırmızı mum çıkarttığını görüyoruz. Geri kalan süreçlerde yaklaşık %874'lük bir prim söz konusu olarak karşımıza çıkıyor Astor Enerji'de. Yani baktığımız zaman da ocağın başında bir 100 bin lira yatırsaydınız bu hisseye 874 bin liranız şu anda cebinizde olacaktı. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Onun haricindeki durumda haftalık kapanışa bir bakalım. Haftalık kapanışta baktığımız zaman da ciddi aşırı alım bölgelerinde olduğunu, ancak işte haftalık periyotta da düzeltmelerini hep gerçekleştirdiğini bakın şu iğne uçlarıyla görebilmekteyiz. Bugün de iğne ucuyla beraber 5 haftalık ortalamaya bakın, burada da temas var. Yani her yerde bu ortalama karşımıza çıkıyor arkadaşlar. O anlamda tekrardan üstüne basa basa belirtiyorum ki bu piyasada bunu kesinlikle takip edeceğiz. Örnek olabilmesi açısından BIST 100'de de şöyle göz atalım bakın. Yani çok stabil şu hareket. Haftalık periyottayız şu an. Günlüğe bir dönelim. Günlük periyotta da bakın. Yani dediğimi umarım anlayabiliyorsunuzdur bu anlamda. Burada da tuzaklamalara 1, 1, 1. Yani sadece bir tane. Daha sonrası yukarı yönlü ciddi alımların geldiğini görüyoruz. Altında 2 hafta, 2 günlük kapanış olmadı. Bakın burada bile var. Anlatabiliyor muyum? Yani şu tam çıkış noktasında iyice bir bayrak formasyonu gerçekleştirmiş. Sonra zaten rally'e başlamışız. Şu görüntü evet korkutabilir birazcık. Ancak bakıldığı zamanda da teknik olarak disiplinden ayrılmamamız gerekiyor. Astor'la ilgili çok şey konuştuk. Haftaya neler olur onu konuşmadık. Baktığımız zaman da direnç hareketleri 131.5 seviyesine doğru hareketle gerçekleşebilir. Gün içerisinde düzeltme hareketlerini görebiliriz. Bu düzeltme hareketlerinde de 121-122 liralar destek noktası olarak çalışacaktır. Oraları takipleyebiliriz. Onun haricinde de trend pozitif, yarın da zaten genel durumuna tamamıyla bakmış olacağız. Dedikten sonra da şu anlık çalışmamızı bu şekilde bitirmiş olalım. Aklınıza takılan sorular varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Onun haricinde bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.